Roblox oynuyoruz.
Zaten dokuzuncu odaya geçmedik bile.
Hayır, geçtik. on bir Ilgaz, yanlış odaya gitme. Orada ben üç tane vitamin alıp bir tane çakmak aldım.
Yanlış oda yok zaten. Kapısını anca.
Birazdan rush gelecek. Wow! Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Son anda girdim dolaba.
Ben de son anda girdim.
Yanlış. Son salisesinde girdiğime görenler varsa bir yazsın. Göremeyenler varsa iki.
Biraz sen uzaksın ya. on altıncı oda.
Yes.
on yedinci oda.
Sakın ölme. Ilgaz on sekiz.
on sekiz.
Dedim. Oo, Ilgaz hani on sekizdi?
Biraz kendi ağzınla söyledin on sekizinci odaya gireceğiz diye.
Ya <laughs> Ilgaz. Neyse hadi gel devam edelim ya. Sıkıntı olmaz, ben evde falan ölmem zaten. Eller kolay. Eller kolay gelen. Silikte ellerin kolay gelen kişi varsa bana bir yazsın. Ilgaz tam düz yürü, düz koridor. Değil mi? Neredesin? Kapı nerede Ilgaz?
Bir an ben de bilmiyorum ki nerede kapı.
Mavi ışık bizi kurtarır ya. Ilgaz buldum, gel gel kapıyı buldum.
Buldun mu?
Işık açtım hatta, gel gel.
Bir an hiçbir şey göremiyorum. Tam. Heh, buldum. Burası değil mi? Eminsin. Aç kapıyı.
Ve bende anahtar yok.
Bir an kapıyı buldum dedim.
Al sana kapı.
Çakmak alayım mı? Aldım bile. Kuş geliyor.
Ilgaz.
Kuş geliyor.
Orada Rush'un ne kadar karizma olduğuna baktım. Hiç, ama hiç karizma değil.
Evet haklısın. Sonra Rush sana sinirlendi ve bir darbe atmak isterken yanlış yöne gitti. Ve öldü. <laughs>
yirmi beşinci kapı. Bir, yirmi altı.
Yes arkadaşlar ilerliyoruz. üç dakika oldu ve yirmi altıncı kapıya geldik. Bu dünya rekoru. <laughs> Oyunu üç dakikada bitirenler olmasına rağmen bu dünya rekorudur. Değil mi?
Seek çok, Seek'in elleri çok çok kolay diyenler bir yazsın. Çok zor diyenler de iki yazsın.
Arkadaşımı duyamadıysanız diye diyorum. Silkin elleri çok kolay diyenler bir, çok zor diyenler de iki yazsın. Oy! Arkadaşlar son anda kurtuldum. Minnacık bir darbe almış olabilirim.
Miran illa her şeyi son anda yapacak.
Ay gerçekten Ilgaz son anda.
Tamam.
Çeyrek kalbim kaldı. Arkadaşlar da biliyordur.
Miran sen de her şeyi illa son anda yapıyorsun ya.
Çünkü onlar son anda. Sen de son andasın.
Ben işte son anda kurtuluyorum.
Ilgaz çünkü bütün evren son anda ve yanlış yere girmişsin.
Ay sen...
Direkt karşısındaymış. <laughs>
Evet ya.
O sırada Ilgaz. Niye? Niye ben bu kadar kat ettim?
Miran her şey...
Ilgaz az önce önüne beyaz bir şey düşmedi mi?
Shadow, Shadow çıktı.
Shadow ne?
Abi az önce Shadow çıktı.
Shadow ne?
Çok nadir. Değil mi abi?
Ne?
Arkadaşlar videoya like atın.
Ilgaz Rush geliyor.
Burası benim.
Yes, paranı çaldım. Hadi.
Miran az önce bize karşımıza çok nadir bir canavar çıktı.
Çok mu nadir Shadow?
Evet.
Ilgaz benim canım çeyrek, sen aç.
Az mı? Kaçıncı kapıydı? otuz dokuzuncu kapı.
kırk.
Miran bu mu?
Mum mu? Mum mu mum.
Kim alsın?
Yes.
Miran sürekli sen alıyorsun. otuz dokuzuncu Miran otuz dokuzuncu kapı.
Sen aç. Ben ben ölürüm.
kırkıncı kapı Miran.
Ilgaz. Arkadaşlar şöyle bir şey sormak istiyorum. kırk bire kadar hiç Silk görmeyen bir arkadaşımız var mı bu YouTube'u izlerken?
Hı? What?
Ilgaz. Geliyorum, beni bekle, öldün mü?
Öldüm de.
Beni izle, arkadaşlar da izlesin.
Yine çok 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 saçma bir şekilde öldüm.
Ilgaz beni izle.
Geçeceksen benden gizli bir şekilde dalga geç.
Ne dedi?
Biraz eğer dalga geçeceksen gizli bir yerde dalga geç, tamam mı? Benden gizli geç.
Ilgaz senden, senden niye dalga geçeyim ki? Normalde benden iyi oynuyorsun. Ilgaz hadi izle.
Tamam, ben, ben de dalga geçmek istemiyorum.
İzle beni.
Biraz Seek ne zaman gelecek?
Bilmiyorum. Herhalde hiç gelmeyecek. Bakalım kaçta gelecek. Dünya rekoru olabilir mi bu?
O kırk altıncı oda lan. Acaba Seek
Ilgaz bana kapıları söyle.
odayla mı birleşecek?
Ilgaz normalde otuzuncu odada geliyordu zaten Silk. Daha gözleri bile yok. Değil mi?
Evet.
O...
Lan
Arkadaşlar Silk'e gelmeden biz şimdi... Gerçekten mi? Hakikaten mi?
acaba ikinci Seek
Ilgaz?
efendim.
Silk'e gelmeden buraya geldik. Ne düşünüyorsun bu dünya rekoruyla?
Acaba ikinci Seek birinci Seek'le mi birleşecek?
Bence öyle. Eğildim. Ilgaz beni izle.
Ama böyle bir şey olması çok
Ilgaz beni izle, tamam mı?
Biraz bu gidişle ikinci Seek de gelmez bu arada.
Gelmezse ben bu oyunu kazanırım ki zaten, değil mi? Benim tek sorunum, sıkıntım silkler.
Evet. Biraz ama doksanıncı
Arkadaşlar çok korkuyorum. Burası benim sıkıntılarımdan biri. Arkadaşlar buraya kadar silk gelmediğini gördünüz ya. Bence siz şu an dünya rekoruna tanıklık ediyorsunuz. Dünyanın en şanslı insanı.
Biraz.
Kitap var, kitap var.
Nerede? Burada mı?
Arkanda, arkanda.
Ha şu.
Heh.
Wow. Neredeyse gidiyordum.
Miran sağ, sağa doğru git.
Bir şey deneyeceğim. Hazır mısınız?
Miran kağıdı aldın mı?
Dın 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 dın. Yes. Na Şimdi. Geliyor mu?
Buraya.
Ilgaz izledin mi? Koştum resmen.
Miran ayağa kalkıp bir tur atsana. Bir şey oluyormuş.
Vitamin mi harcayayım bir de?
He?
Vitamin harcayacağım bir de ama.
Oğlum tüm kitapları görüyor.
Ha şurada. Yeni kitap. Yapma. Allah yardım et. Bu ne?
Bu arada ben elli bir ellinci kapının arkasını görebiliyorum.
Ilgaz gerçekten bu ne değil mi? Hiç sirk gelmedi. Ilgaz kitap görürsen bana haber ver.
Miran kitap gördüm.
Ha bu.
Aha bu. Miran kağıdını bir göstersene kağıdın varsa.
Yok. Yok Ilgaz kağıdı nereden bulacağım?
Kağıt şuradan bulunuyor. Bilmiyor musun Miran?
Geliyor. Arkadaşlar bu oyunda resmen koştum vitamin içip. Nasıl beni fark etmedi?
Yürü yürü yürü. Yürü.
Yürü. Oh. Oo, az önce beni fark etti. Değil mi?
Miran yürü yürü. Bir şey olmaz.
Geliyor geliyor, dur yürüyemem. Yürü.
Yürü.
Oh! Ya Ilgaz.